Tüp bebek tedavisi kimlere uygulanır? Tüp bebek tedavisi bir kere evli çiftlere uygulanır. Türkiye'deki yasa ve yönetmelikler gereği resmi bir evlilik ön şart. Bunun dışında kadın ve erkekte yumurta hücresinin olması da tabii ki ikinci bir ön koşul. Yani kadının yumurtasının olması, erkeğin de sperm üretiminin olması ön koşul olarak söylenebilir. Bunun dışında belli bir yaşa kadar uygulanır, belli bir yaşın üzerinde uygulanmaz diye genel bir kaide koymamak lazım. Çünkü daha genç yaşlarda yumurta olmayabilirken daha ileri yaşlarda yumurta rezervi iyi olan hastalarla karşılaşabiliyoruz. Dolayısıyla özetlemek gerekirse kadın ve erkekte yumurta çıktığı sürece tüp bebek işlemi uygulanabilir. Burada tabii kadında bir de rahim faktörünü ortaya koymak lazım. Yani burada rahimin olması ve rahim içinin de bu ön hazırlığı gebelik için yapması ön koşuldur. Bu rahim içerisinden bahsederken bazen yapışıklıklar oluyor. Bu yapışıklıkları açsak dahi bu yapışıklıkları açtığımız halde rahim içerisi kendisini çok iyi hazırlayamayabiliyor. Dolayısıyla bu tür olgularda yine başarısızlık nedeni olarak karşımıza çıkıyor. Özetlersek kadın ve erkekte yumurtalıklarında yumurta üretiminin olması ve bunların elde edilmesi ve kadın için konuştuğumuzda rahim içi faktörünün gebelik için elverişli olmasının ön koşul olarak söyleyebiliriz.